Herkese merhaba, Sade Bir Hayat kanalımıza hoş geldiniz. BİM'de gelecek hafta Salı dört Ağustos'ta çok renkli ve harika bir katalog karşımızda. Kişisel bakım, makyaj ürünleri, soğuk içecekler, sıcak içecekler çok çeşit mevcut. Dilerseniz hemen geçelim. Garnier kayısılı peeling on yedi doksan. Naturelab'ın yeşim taşlı yüz masaj aleti on beş doksan. Bu arada videomuzu beğenip ve kanalımıza abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Naturelab'ın yüz temizleme fırçası dokuz doksan beş, renk seçeneği mevcut. Banyo kesesi beş doksan beş. Palmolive duş jeli on sekiz doksan, ikili avantaj paket. Yüz kesesi dört doksan beş. Naturelav'ın aloe vera jel on dokuz doksan. Kese sabunluk yedi doksan beş. Sheila vücut parfümü dokuz doksan beş her bir ürün. Mehmet Aydın katı sabun sekiz doksan beş. Bıttın sabunu, zeytinyağlı defne sabunu. Katı sabun duru iki doksan beş. Urban Kare saç bakım şampuanı on sekiz doksan. Urban Kare sıvı saç kremi on sekiz doksan. Urban Kare saç bakım serumu on dokuz doksan. Urban Kare durulanmayan bakım kremi on dokuz doksan. Ağda çam sakızı beş elli kuruş. Bileniyor markasının ağda bezi beş elli kuruş on metre. Üçlü bikini bölgesi tıraş bıçağı üç doksan beş. Beşli makyaj aksesuar seti on dokuz doksan. Golden Rose'un maskara on üç doksan. Makyaj fırçası temizleme aparatı dört doksan beş. Farklı renk seçenekleri var. Ultra esnek led ayna otuz dokuz doksan. Golden Rose'un üçlü French manikür oje seti on bir doksan her bir ürün. Asetonsuz oje çıkarıcı mendiller üç doksan beş.
Lyonse markasının Afro Tarak iki doksan beş farklı renk seçenekleri ile. Naturela'nın Flash Tattoo vücut süsü dört doksan beş farklı modelleri de var. Naturela'nın dörtlü choker kolye on iki doksan, yine bunda da farklı modeller mevcut. Ve kuru yemişlere geçiyoruz. Antep fıstığı jumbo kırk dört doksan. Simbat özel seçim kabuklu yer fıstığı on yedi doksan. Simbat kavrulmuş fındık otuz üç doksan. Ve bol çeşitli olan soğuk içecekleri geçiyoruz. Zafer çilek aromalı gazoz dokuz doksan beş. Bağlar frambuaz limon aromalı gazoz sekiz doksan beş. Bodrum mandalin aromalı gazoz dokuz doksan beş. Niğde frambuaz aromalı gazoz sekiz elli kuruş. Can karışık meyve aromalı gazoz sekiz doksan beş. Elvan karışık meyve aromalı gazoz sekiz doksan beş. Afşar karışık meyve aromalı gazoz yedi doksan beş. Bor ahududu aromalı gazoz yedi doksan beş. Beyoğlu frambuaz limon aromalı gazoz yedi doksan beş. Lipton soğuk çay beş yetmiş beş. Lipton soğuk çay bir litre iki doksan beş. Değmez karışık meyve suyu var. E, fiyatını geçememişim, kusura bakmayın. Activia laktozsuz probiyotik içecek dört yirmi beş her bir ürün. Aroma şeftali nektari dokuz doksan beş. Juicy propolisli karışık meyve suyu bir doksan beş. Performans multivitaminli içecek altı doksan beş. Tia Coco Hindistan cevizi sütlü içecek dört doksan beş. Pepsi ve Fruko ikili paket beş doksan beş. Fresh Up körüklü pipet üç elli kuruş elli adet içinde. Kahve Dünyası Türk kahvesi on dört doksan. Kahvelere geçiyoruz bu arada. Kahve Dünyası filtre kahve on beş doksan.
Kafe kahve filtre kağıdı beş doksan beş. Kafe krem kahve kreması iki doksan beş. Obsesso soğuk kahve üç yetmiş beş. Sırma kahve ve kahve aromalı maden suyu altı doksan beş. Videomun sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.